Babacığım, baba.
He, elektrik faturasını yatırdın değil mi?
Baba.
Canım ne var? Bak hesap kitap yapıyorum. Git dersini çalış.
Çalışıyorum da şurayı anlamadım.
Nereyi anlamadın?
Şurayı.
Ver bakalım ne diyor. Tamam dur bakayım. Nereye bakıyorsun sen he? Nereye bakıyorsun? Dersinle ilgilen.
Allah'ım ya Rabbim, bu böceğe bakıyor. Bu böceği yiyecek gibi bakıyor. Bu Çinli olmasın? Çinliler böcek yiyorlarmış, köpek yiyorlarmış, yılan yiyorlarmış. Sırtı göğe bakan ne varsa yiyorlarmış. Iy!
Saçma sapan konuşma be. Çinlilerin gözleri çekik olur. Yok be. Bununkiler az çekik.
Anne baba ne yapıyorsunuz ya?
Baksana bu Çinli konuşacak gibi geliyor bana. Çince bir şeyler söyle bakalım, anlıyor mu?
Kız nereden bileyim ben Çince bir şey ya? Hesap kitap yapıyorum, onunla uğraşıyorum.
Tamam, bu konuşuyor ama değişik konuşuyor. Bunun konuşması bana hiç benzemiyor ya. Ya bu çocuk kesin karıştı. Hastanede Çinli bebek vardı. Bu kesin onunla karıştı. Bu benim bebeğim değil ya.
Ha bu sana benzese düzgün olacaktı yani. Sus Allah'ım ya Rabbim ya.
Ama baksana böceğe ne gibi bakıyor.
Ya bir sus tamam. Hangi biriyle uğraşayım? Nereye anlamadın?
Şurada bir çocuk var, onu anlamadım.
Yavrum ben sokak lambasının altında büyüdüm. Derslerimi hep orada çalışırdım. Başarılı olmadım, şimdi sokak lambası tamir ediyorum. Sen öyle yapma diye laptop aldım sana. Git laptopuna bak.
Tamam, laptop aldın ama internete bağlamadın ki.
Tamam, önümüzdeki ay internette bağlatırım. Nereye anlamadım göster bakayım.
Baba ben dışarı çıkıp lambanın altında bekleyeyim mi? Lambanın altında kaçak internet var.
Ya bırak kızım, ben halletmeye çalışayım.
Bak bu arkadaş parasının 1/2'siyle sinemaya gitmiş.
Heh, parasının 1/2'siyle ne yapmış? Sinemaya gitmiş. Önemli olan burası.
Geriye kalan parasıyla gazoz almış.
Heh, gazoz almış.
Gazoz 2 liraymış. 6 lirası kalmış geriye.
Bu çocuk kazıklanmış o zaman.
Baba soru o değil ki ya.
Dur bakalım hangi filme gitmiş?
Örümcek adam.
Bak ya, böcekli filme gitmiş ya. Ben bunu yatırdığımda tavandaki örümceklere bakıyor. Kesin Çinli bu.
Bu ne? Elma.
Elma.
Bir elma.
Bir elma.
Bak şimdi bak. Bu ne?
Bir elma.
Yavrum bu ne elma?
Evet, elma. Amasya elması.
Yavrum! Yavrum!
Yavrum!
Babacım bunu da anlamadım.
Ben dedim sana bu çocuk karıştı diye.
Kayıt.
Ben dedim sana... Bir dakika anne.
Tamam bir daha.
Ben dedim sana bu çocuk karıştı diye.
Altında kaçak wireless var. Wireless.
Bu ne bir elma, bir elma. <laughs>
Bu ne? Elma.
Ben dedim sana. Ben dedim sana bu çocuk karıştı diye.
Vay vay vay.
Wi-Fi diyelim bakalım. Lambanın altında kaçak Wi-Fi var.
Bakkalda 10 lira başkılı.
Baskıda. Bakkalda 10 lira 5 lira gazoz.
Iy!
Lambanın altında kaçak lamba var. <laughs>
İngilizce öğretmeni Türkçe mi anlatacak?